Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Bay Yumi. Bugün sizlerle beraber Edgar'a kasıyorumun ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şu kapıyı bir kapatayım. Tamam. Arkadaşlar, iki gündür video atmadığım için bunu telafi etmek için e, bugün güzel bir oynayış sergilemeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar, yeni profil simgemi e, yapan abonemi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Onun kanalını da açıklamaya ya da yorumlara bırakacağım. Neyse, hadi tek hesaplaşma ile başlayalım.
This is so lame.
Dost olmak istiyor galiba. Olalım. Anani. Kaç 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 kaç. Bana ihanet etti o. O şerefsiz. Bana ihanet etti. Ya. Hayır. İlk maçtan kaybettim. Bu yoksa diğer maçlarda kaybedeceğimin bir göstergesi mi? Hayır, değil.
I could do this if I wanted to.
Takıldım ha. Seni öldürmezsem olmaz.
C E O of Brawl Stars.
Şuradaki sütü bir gelsin bakalım. Allahu Ekber. Ya neden duvarın arkası? Ha. Yes. Çok iyi. Şuradan Miko var, onu alabilirsek. Şuradaki Dynamike'ı alırız ya. Hiç sıkıntı etmez bence.
Ananı ananı ananı. Ya. Neyse arkadaşlar, dördüncü olduk. Hmm. beş yüz kredimizi de aldık.
Do this if I wanted to.
Şuradan bin altınımızı da alalım. Ve yeni maça geçelim.
I could do this if I wanted to.
Üstüme atlasa bittim. Atlamadı. Çok zeki olduğu için atlamadı. Abi gelme. Sen çok iyi olacak. Lütfen peşimi bırak. Sen gelsen ben biterim ya. Mesela ooo, bu kadar. Şu yükü de tek vuruşta alalım. Ve pusalım. Şimdi pusmaca başlasın. Bak gelene dalacağız. Mesela orada adam var. Biraz yakınlaşsın. Şu anda gelen herkes bana karşı hiçbir şey yapamaz. Bu adam bu arada orada ne yapıyor? Bu arada ben biraz da... Neyse o gaz gelecek. O da benim sayemde ölecek. Ondan hiç sıkıntı yok. Beni görmesin yeter. Bekliyorum, bekliyorum. Ona onun da hiper şarj var. Şimdi bu ikisi bir yan yana gelsin. Ben bu ikisini çok rahat alırım. Bu Moya gelsin. Bana vurmasın. Sen şimdi beni görmeden öldün mü? Siz ikiniz de bana böyle bir gelin. Bu kadar. Tüplü Mustafa diye isim mi olur? Biz bunu bir sekiz yüz kupa yapalım ya. Tekrar oynayalım. Biz bu sekiz yüz kupaya kastıktan sonra daha rahat olacak. Yok ne rahatı, biraz daha zor olacak ama
This is so lame.
biz yine de yapar mıyız? Yaparız. Selamünaleyküm dayıcım.
Yani güzel nişancıdır ha. Seninle biraz uğraşacağım. Sen o aksesuarı almasaydın belki seni öldüremezdim. Gördüğüme dalacağım aga. Sen mesela gel bana şöyle. Korkma ya, pek acıtmayacağım. Sen gel. O Finx bana gelse ben yokum. Düz kelime yokum. Şimdi hiper şarjlı ultim var. Kim bana geliyorsa. Ama bu yukarıdaki Finx dışında. Ya sen gelme ya. Git. Git. Abi gözünü seveyim gelme. Kaç. Kaç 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 kaç. Aa, orada da bir Edgar var. Böyle hızlan kaç. Anani ha bu kadar. Beleşçilik dediğim böyle olur. Ve ne yapacaksın? Klasik burada durup pusacaksın. Ve bir tane avı bekleyeceksin. Ben sen av, ben de avcı. Yok ben av oldum ya. Nasıl oldu? Ben av oldum az önce. Şuradan şu rayla şeyleri alalım. Zaten tek altın varmış. Neyse arkadaşlar, ben şu Edgar'ı yine önceki videodaki gibi hızlıca kas. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve Edgar'ın sekiz yüz elli kupa olmasına bir maç kaldı. Bu maçımızı da oynayalım. İnşallah kazanırız.
I could do this if I wanted to.
Şimdi sen oradasın. Donduramadı bile.
Anam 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 anam. Arkadaşlar. Canımı gördünüz mü? Son anda kaçtı. Bir kişi daha elenirse çok iyi olacak ve çok iyi. Çok iyi. Üçüncü bile olsak bize yeter. Ama biz birincilik istiyoruz. Ama bunun yüzünden başaramayacağız. Dostum sen benden ne istemek? Lütfen benim peşimi sen bırakma. Kaç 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 kaç. Çok iyi. Anani! Neyse üçüncü olduk arkadaşlar. Çok iyi. Ve tam sekiz yüz elli kupa olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.